Bazen bir takım kurum ve kuruluşlar size şunu yapmayın, bunu yapmayın derler. Ben 35 yıllık meslek hayatımda kırmızı ete karşı alerjisi olan hiçbir hasta görmedim. Ben et yiyebilirim gibi bir şekil çıkıyor ortaya. Bazen bir takım kurum ve kuruluşlar size şunu yapmayın, bunu yapmayın derler. Ama bir müddet sonra bir bakmışsınız ki tam tersine onları yapmak gerekiyormuş. Buna ben bazı örnekler vererek ne demek istediklerini anlatacağım. Yumurtaya karşı alerji duyabilirsiniz, fıstığa karşı duyabilirsiniz, patlıcana karşı duyabilirsiniz, baharatlara karşı duyabilirsiniz ama ben 35 yıllık meslek hayatımda kırmızı ete karşı alerjisi olan hiçbir hasta görmedim ve duymadım. Şimdi anlatacağım konu tamamen mera kaynaklı hayvanın etidir ve yani böyle damlarda dediğimiz işte şişirilmiş, etmiş, küspeyle beslenmiş, hormon tedavisi görmüş hayvanın etinden bahsetmiyorum ben. Dişlerimizin yapısına baktığınız zaman, mide asidimize baktığınız zaman, sindirim sistemine baktığınız zaman yani ben et yiyebilirim gibi bir şekil çıkıyor ortaya. Ama neden bu eti biz kötü diyoruz? O da çıkacak biraz sonra ortaya. Şimdi kırmızı ette omega 3 miktarı sade şeyde bilinir, balıklarda bilinir ama hatırı sayılır miktarda omega 3 var. Hatta yumurtadan 5 kat daha fazla kırmızı ette omega 3 var ki omega 3 hayatımızın en önemli maddelerinden bir tanesi. Yumurtaya göre ki yumurta da çok sağlıklı bir besin maddesi, çok daha fazla protein içeriyor kırmızı et. 1,5 kat daha fazla demir var. Hatta şimdilerde pek çok kadın doğum uzmanı gebelere demir ihtiyacı açısından kırmızı et öneriyorlar. Bu da çok güzel bir olay tabii. Yine kırmızı ette yumurtadan neredeyse 2,5 kat fazla magnezyum var. Eksikliği çok ciddi bir sıkıntı gerçekten. 3,7 kat fazla çinko var. Çinkonun önemi zaten bu pandemi salgınında bir kez daha çıktı ortaya. 2 kat daha fazla B1 vitamini içeriyor yumurtaya göre. 4 kat daha fazla B6, 2 kat daha fazla B12 ve çok ilginçtir, sığır karaciğerinde yumurta A vitamini açısından zengindir biliyoruz. 75 kat daha fazla A vitamini var sığır etinde. Sığır etinde karnitin dediğimiz bir madde var. Karnitin bugün ilaç olarak da var, eczanelerde bulunuyor. Yağların mitokondri dediğimiz küçük fabrikacıklar var hücrelerimizde. Buraya taşınmasına sebep oluyor. O zaman şu çıkıyor ortaya. Kırmızı et benim yağ yakımımı sağlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani önerilmeyen bir gıda maddesinin yağ yakımını sağladığı ve bu karnitin dediğimiz madde yumurtaya göre yumurtada da bol 20 kat daha fazla. Bu yeni bir bilgi, karnosin denilen bir madde var ette. Çok ilginçtir ki karnosin bizim damar sertliğini önleyici, yani et damar sertliği yapar, kolesterolden dolayı dediğimiz damar sertliği yapar dediğimiz et karnosin denen maddeyle damar sertliğini engelliyor ve glikoprotein dediğimiz maddenin yapımını engelliyor. Bugün et yediğimiz zaman en büyük tehlike bunu şekerle beraber tüketmektir. O zaman hayvansal proteinle beraber şekerin birleşmesi glikoprotein denilen ve gerçekten damar sertliğine, bir takım kanserlere, alerjilere sebep olan madde gerçekleşiyor o zaman ve karnosin bunu engelliyor. O açıdan da son derece güzel bir madde. Vücudumuzu alkali yapmak için son zamanlarda duymuşsunuzdur. İşte şu su var, bu gıda var.
Kırmızı et vücudumuzu asidik yapar gibi görünse de hayır, tam tersine alkaliye kaydırması açısından da son derece faydalı. Yine koenzim Q10 diye bir madde var. Bu da ilaç olarak eczanelerde satılabiliyor. Bu madde de özellikle sığır karaciğerinde bol. Aynı şekilde karnitin gibi bu da mitokondri dediğimiz enerji santrallerine yağları ve başka maddeleri göndererek bunların enerjiye dönüşmesine yol açıyor. Ben bir kere daha tekrar edeyim. En tehlikeli, yani etler kanser yapar, işte bir takım damar sertliği yapar. Bunun temeli neye dayanıyor? İşlenmiş etlere dayanıyor. Evet, onlarda böyle bir tehlike var ve etlerle beraber asla şeker almamak gerekiyor. Aynı anda midemizde şeker, buna meyve de dahil, bal da dahil, pekmez de dahil, tatlılar da dahil bulunduğu takdirde çok ciddi sıkıntılar doğabilir.